Oyuncu Bölgesi herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te biraz farklılık yapalım ve Lunapark'a gidelim dedik. Luna Park'tayız bugün. Sizlere Luna Park'ı tanıtmak istiyorum. Şu an tam gece, hava böyle nasıl derler, tam böyle çekirdek çıtlamalı, tamam mı hava? Hakikaten Antalya gibi bir yer şu anda burası. Evet arkadaşlar, hatta size şöyle bir girişini göstereyim ben. Gelmişken o nasıl? Neydi onun adı ya? Gözlüğüm Ray-Ban, parçala beni hayvan. <laughs> Arkadaşlar çok karizmatik diyorum. Bakın bayağı bir karizmatiğim ya. Görüyor musun gözlüklerim? Evet arkadaşlar, GTA 5 canımız sıkıldı. Ne yapalım ne yapalım dedim ve aklıma Harikalar Diyarı'na geldi. Harikalar Diyarı diyorum. Luna Park'a gelmek geldi. Luna Park'ta şu anda tam denizin kenarındayız. Görüyorsunuz GTA 5'in mükemmel GTA Los Santos mu? Los Santos mu? Los Santos mu? Adımı şu an unuttum. Mükemmel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şu an tam plajın yanındayız. Hatta aşağıda bazı araçlar falan var. Bakarız belki onlar bir işe yarıyor mu acaba? Göreceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar sizi ben bir Luna Park'a sokalım. Luna Park'ta neler var görelim. Burada ablamız kendi kendine fotoğraf çekiyor. Burada bir tane, bu da sigara içiyor. Keş olmuş. Nasıl can sıkıntısı varsa artık. Bakalım.
Hi!
Bir laf atalım mı? Hadi bakalım.
Hey, what's going on?
I'm very well, thank you, or good, as you Americans would say. What a place this is! One big loony bin. My God, I've never seen the like.
Bana sövüyor mu lan?
I think you probably need a shrink.
Ya çok çirkinsin ya. Üf, git başından. Evet arkadaşlar biraz gezelim. Bayağı eğlenceli. Burada iki tane şey binebiliyorsunuz. İki şey var sadece. Wow. Dostum, vücuda bak. Ha? Nerede çalışıyorsun bakayım sen? Hop, hop. Adam çılgın abi. Çok iyi ya. <laughs> Biz tabii daha cool'uz abi. Ceketimizle beraber cool'lukta 10 numarayız. Burada işte görüyorsunuz ağaçlar, kaktüs ağaçlarını böyle ışıklandırmışlar. Ondan sonra burada iki şeye biniyorduk demiştim. Onu söyleyeyim hemen. Bir tanesi dinleyelim. İlk arkadaşlar şunu bilebiliyorsunuz. Bu <clears throat> biliyorsunuz belki London Eye diye geçiyor. Londra'da var bu simgesi. 8 dolar arkadaşlar. 8 dolar vererek Luna Park'a binebiliyorsunuz. Hadi bakalım. Biraz yavaş gidiyor. Canı sıkılabilir ama ben <laughs> baktım çok sıkılırsam hızlandırırım sizler için. Arkadaşlar bu şekilde görebiliyorsunuz. İşte E'ye basarsanız çıkıyorsunuz. V'ye basarsanız farklı, işte mesela şu anda içindeyiz. Ve yavaş, şu bir araba da benim arabam ha bu arada. Lüks araba benim arabam. Şu anda yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz manzara mükemmel. Bulutlar var bayağı gökyüzünde. Aşağıda bak şurada bir şey var. Bu ne? Suyun içinde yeşil bir şey var. Neyse. Arkadaşlar siz manzaranın tadını çıkartın. GTA 5'teki manzarayı görüyorsunuz şu anda. İçindeyiz. Birebir yapmış adamlar. Yani hakikaten yapmışlar yani.
Yapamadık. Gece eğlencesi şu anda bu kadar ve sessiz, kimse yok abi. İnsan biraz şey getirir ya, adam madam gelir ya. Neyse arkadaşlar bu böyleydi. Buradan inelim artık zaten. Gitti 8 dolar. Garibim yani Türk TL'siyle 20 liraya yakın bir şey gitti. Doların yüksek olduğunu hesaplarsak inelim burada. İkincisini bilelim arkadaşlar. İkincisinde de ne varmış? Ha, roller coaster var arkadaşlar. Bu daha eğlenceli. Bunlar mesela keşke bunlara binebilseydik ya. Bunlara binemiyoruz sanırım. Bu da sanırım hemen girelim girişten, enter'dan. Hadi koçum, hadi yakışıklım benim, hadi bakayım. Evet arkadaşlar şimdi hazırlanın. Roller coaster'a bineceğiz. Bu da 15 dolar. Vallahi var ya sabahtan beri biniyorum. <laughs> Çok param gitti ha. Hadi eller havaya. Hadi. Oo, çıkıyoruz. Oo. Oo. Var şöyle. Tut olmadı. Bak. Ay, çok eğlenceli. <laughs> Hop. Adam çılgın ya. Çok eğlenceli. Şu anda paralar, cep telefonları, cüzdanlar hepsi aşağı düşüyor arkadaşlar. Çok iyi. Bağıramadım. <laughs> Evet arkadaşlar, GTA 5'teki Luna Park'tan şu anlık bu kadar. Sadece iki tane araç var. Başka bir araç göremedim.